Haruki Murakami, Sınırın güneyinde, Güneşin batısında. 4 Ocak 1951 benim doğum günüm. 20. yüzyılın ikinci yarısının ilk senesinin ilk ayının ilk haftası. Annemle babam bana Hajime Japonca'da başlangıç anlamında ismini verdiklerine göre kutlanacak bir şey olmalıydı. Üstelik %100'lük bir doğum artışı varken babam büyük bir borsa kuruluşunda çalışıyordu. Annemse tipik bir ev kadınıydı. Savaş sırasında babam daha öğrenciyken askere çağrılmış ve savaşmak üzere Singapur'a gönderilmiş. Savaş kaybedildikten sonra bir süre esir kampında kalmış. Annemlerin evi 1945'te bir B-29 baskınında yerle bir edilmiş. Savaştan en çok çeken onların kuşağıydı. Yine de ben doğduğumda bir savaştan çıkıldığını asla anlayamazdınız. Ne yıkım kalıntısı ne işgal kuvvetleri. Küçük, sakin bir kasabada babamın şirketinin sağladığı evde yaşıyorduk. Ev savaş öncesine aitti. Biraz eski olsa da yeterince ferahtı. Bahçede çam ağaçları yetişmişti. Hatta küçük bir havuzumuz ve mermerden birkaç lambamız bile vardı. Yaşadığım kasaba tipik bir orta sınıf mahallesiydi. Okul arkadaşlarımın hepsi düzenli, küçük teraslı evlerde yaşıyordu. Belki bazılarının evi benimkinden biraz daha büyüktü ama hepsinin benzer girişleri ve bahçelerinde çam ağaçları olduğuna emin olabilirsiniz. İşler, arkadaşımın babaları şirketlerde çalışıyordu veya başka meslekleri vardı. Neredeyse kimsenin annesi çalışmıyordu ve hemen herkesin bir kedisi veya köpeği vardı. Tanıdıklarım arasında apartman dairesinde yaşayan yoktu. Daha sonraları kasabanın diğer kısımlarına gittim ama her yer neredeyse birbirinin aynıydı. Sonuç olarak üniversite için Tokyo'ya gidene kadar dünyadaki bütün insanların aileleriyle bahçeli bir evde kedi veya köpekleriyle yaşayıp işe takım elbiseyle gittiklerini sanıyordum. Başka türlü bir yaşam tarzı hayal edemiyordum. Büyüdüğüm dünyada tipik bir ailenin 2 veya 3 çocuğu olurdu. Çocukluk arkadaşlarımın hepsi bu tür ailelerin üyeleriydiler. 2 çocuk değilse 3, eğer 3 yoksa evde 2 çocuk olurdu. 6 veya 7 çocuklu ailelerin sayısı azdı ve uzaklarda yaşıyorlardı. Ama daha da garip olanı tek çocuklu ailelerdi. Tek çocuk olarak ben de bu garip olanlardan biriydim. Bu konuda aşağılık kompleksine kapılmıştım. Benimle ilgili bir şeyler farklıydı sanki. Bütün diğer insanların sahip olduğu ve olağan karşıladığı şeyden yoksundum. Tek çocuk deyişinden nefret ediyordum. Onu her duyduğumda bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordum. Tam bir insan değilmişim gibi. Tek çocuk deyişi orada öylece durmuş, suçlayan parmağıyla beni işaret ediyordu.
Bana eksik bir şeyler var dostum diyordu. Yaşadığım dünyada tek çocukların aileleri tarafından şımartıldığı, zayıf ve bencil oldukları düşüncesi kabul görüyordu. Bu böyleydi. Yükseklere çıktıkça barometrenin düşmesi ve ineklerin süt vermesi gibi. Birinin bana kaç kardeşim olduğunu sormasından nefret etmemin sebebi buydu. Hiç kardeşim olmadığını öğrendikleri anda içgüdüsel olarak şöyle düşünüyorlardı. Tek çocuksun, öyle mi şımarık, zayıf ve bencilsindir sen. Refleks olarak verilen bu tepki beni üzüyor ve yaralıyordu. Fakat beni daha çok üzen ve yaralayan aslında başka bir şeydi. Hakkımda düşündükleri her şeyin doğru olması. İlkokula devam ettiğim 6 sene boyunca tek çocuk olan sadece bir kişiyle tanışmıştım. Bu nedenle onu, evet o bir kızdı, çok net hatırlıyorum. Onu yakından tanıma fırsatı bulmuştum ve her tür konudan konuşuyorduk. Birbirimizi anlıyorduk. Hatta onu sevdiğimi bile söyleyebilirsiniz. Soyadı Shimamoto'ydu. Doğduktan kısa bir süre sonra çocuk felci geçirdiği için sol bacağını sürükleyerek yürümek zorundaydı. Dahası bizim okulumuza 5. sınıfın sonunda nakil olmuştu. Bana kıyasla daha korkunç psikolojik bir yükle mücadele etmek zorundaydı. Bu yük de onu benim hiç olmadığım kadar sert ve temkinli bir tek çocuk yapmıştı. Ne sızlanıyor ne de şikayet ediyordu. Zaman zaman duymuş olabileceği öfkeyi bile belli etmiyordu. Ne olursa olsun gülümsemeyi başarıyordu. İşler kötü gittikçe gülümsemesi de büyüyordu aslında. Gülüşünü seviyordum. Beni yatıştırıyor, cesaretlendiriyordu. Her şey yoluna girecek diyordu bana. Biraz daha bekle, her şey düzelecek. Yıllar sonra ne zaman onu düşünsem aklıma ilk gelen şey gülüşüydü. Shimamoto herkese karşı nazikti. İnsanlar ona saygı duyuyordu. Bu açıdan ikimiz de tek çocuk olmamıza rağmen birbirimizden farklıydık. Bu sınıfımızdaki herkesin onu sevdiği anlamına gelmiyordu. Kimse ona sataşmıyor veya onunla alay etmiyordu. Ama benim dışımda gerçek dostu yoktu. Dışarıdan soğuk ve çok temkinli duruyordu. Sınıftakilerden bazıları onu çok soğuk ve kibirli bulmuş olmalıydılar. Fakat ben başka bir şey bulmuştum. Yüzeyin altında sıcak ve kırılgan bir taraf. Tıpkı saklambaç oynayan bir çocuk gibi çok derinlere saklanmış ama bulunmayı umuyordu. Babası şirket içinde sık sık tayin edildiği için Shimamoto çok sayıda okul değiştirmişti. Babasının ne iş yaptığını hatırlamıyorum. Bir keresinde babasının mesleğini detaylı olarak anlatmıştı. Ama o yaşlardaki her çocuk gibi bir kulağımdan girmiş, öbüründen çıkmıştı. Bir banka veya vergi dairesi gibi bir yerle ilişkili profesyonel bir meslek olduğunu hatırlar gibiyim. Şirketin temin ettiği evde yaşıyorlardı ama ev batı stilinde alçak, tuğlayla çevrelenmiş, normalden daha geniş bir evdi.
Duvarın ardından yemyeşil çalılar vardı ve aralıklardan baktığınızda içerideki çimenli bahçeyi görebiliyordunuz. Shimamoto benim boylarımda çarpıcı özellikleri olan boylu boslu bir kızdı. Birkaç yıl içinde büyüleyici olacağına emindim. Ama onu ilk gördüğümde iç güzelliğini karşılayacak bir dış güzelliği yoktu. Onun görünüşünde bir dengesizlik vardı. Çoğu insan ona dönüp bakılacak kadar güzel de bulmazdı. Bir yanı yetişkin, bir yanı hala çocuktu. Ve birbirleriyle uyumsuzdular. Bu da insanları huzursuz ediyordu. Muhtemelen evlerimiz bir taş atma mesafesi kadar yakın olduğundan Shimamoto bizim okula geldikten her ay sonra benimle aynı sıraya verilmişti. Ona hangi kitapların gerekeceğini, haftalık testlerin nasıl olduğunu, her kitaptan ne kadar ilerlediğimizi, temizlik ve öğle yemeği görevlerini nasıl yürüttüğümüzü anlattım. Okul politikasına göre yeni gelen öğrenciye ona en yakında oturan kişi yardım etmeliydi. Öğretmenim de beni kenara çekip tek ayağı sakat olan Shimamoto'ya özel ilgi göstermemi beklediğini söylemişti. Karşı cinsten biriyle ilk kez konuşan her 10-11 yaşındaki çocuk gibi ilk birkaç gün gergindik. İkimizin de tek çocuk olduğunu öğrendiğimizde biraz rahatlamıştık. İkimiz de ilk kez bir başka tek çocukla tanışıyorduk. İkimizin de içinde tek çocuk olmakla ilgili taşıdığı çok şey vardı. Sık sık eve beraber yürüyorduk. Bacağı yüzünden yavaş gidiyorduk. Eve kadar her tür şeyden konuşarak neredeyse bir mil yürüyorduk. Konuştukça ne kadar çok ortak noktamız olduğunu da fark ediyorduk. Kitaplara ve müziğe olan düşkünlüğümüz, kedileri hiç saymıyorum bile. Kendimizi başkalarına ifade etmekte ikimiz de zorlanıyorduk. İkimizin de yemekten hoşlanmadığı uzun bir liste vardı. Okulla ilgili konulara gelince sevdiğimiz konulara konsantre olmakta hiçbir sorun yaşamıyorduk. Hoşlanmadıklarımızdan da ölümüne nefret ediyorduk. Ama aramızda temel bir fark vardı. Benden daha çok Shimamoto bilinçli olarak etrafına koruyucu bir kalkan örüyordu. Benim tersime nefret ettiği derslerde çalışmak için çaba harcıyor ve iyi notlar alıyordu. Okul menüsünde nefret ettiği yemekler olduğunda yine de yiyordu. Diğer bir deyişle kendi etrafına benim inşa edebileceğimden çok daha büyük bir savunma duvarı örmüştü. Bu duvarın gerisinde nelerin yattığına gelince benimkiyle hemen hemen aynıydı. Diğer kızlarla geçirdiğim zamanların aksine Shimamoto beni rahatlatıyordu. Onunla beraber eve gitmek hoşuma gidiyordu. Yürürken hafiften topallıyordu. Bazen yolun yarısına geldiğimizde bir bankta mola veriyorduk ama dert etmiyordum. Hatta tam tersi daha fazla beraber olacağımız için de seviniyordum. Sonunda vaktimizin çoğunu beraber geçirmeye başlamıştık. Fakat kimsenin bizimle dalga geçtiğini hatırlamıyorum. O zamanlar bu hiç dikkatimi çekmemişti. Şimdi garip geliyor. Sonuçta o yaşlardaki çocuklar doğal olarak birbiriyle samimi olan her çiftle alay ederler.
Belki de bu Shimamoto'nun karakterinden kaynaklanıyordu. Onunla ilgili bir şeyler insanları kasıyordu. İnsanları şu şekilde düşünmeye iten bir havası vardı. Bu kızın önünde saçmalamazsam iyi olacak. Hatta öğretmenlerimiz bile ondan çekiniyordu. Belki de Shimamoto'nun sakatlığı yüzündendi. Öyle ya da böyle. Birçok insan Shimamoto'nun alaya alınacak biri olmadığını düşünüyordu. Bu da benim için iyi bir şeydi. Beden eğitimi derslerinde bir kenarda oturuyordu. Sınıfça yürüyüşe çıktığımızda veya tırmanmaya gittiğimizde evde kalıyordu. Yazları yüzme okulu içinde durumu aynıydı. Yıllık spor kutlamalarında ise biraz keyifsiz oluyordu. Ama bunların dışında tipik bir okul hayatı vardı. Bacağıyla ilgili pek konuşmazdı. Hafızam beni yanıltmıyorsa hiçbir zaman. Beraber okuldan eve yürüdüğümüzde beni yavaşlattığı için asla özür dilemedi veya yüzünde bu düşünceye dair hiçbir ipucu belirmedi. Ben yine de biliyordum. Bacağı canını sıktığı için bu konudan bahsetmekten kaçınıyordu. Ayakkabılarını Japon usulü kapı girişinde çıkarmak durumunda kalacağından diğer çocukların evlerine gitmekten pek hoşlanmazdı. Ayakkabıların topuklarının boyları ve şekilleri farklıydı. Bu da ne pahasına olursa olsun gizlemek istediği bir şeydi. Ölçüyle yapılmış olmalıydılar. Eve vardığında ilk yaptığı iş en hızlı şekilde ayakkabılarını çıkarıp dolaba tıkmaktı. Shimamoto'nun evinde yepyeni bir müzik seti vardı. Oraya müzik dinlemeye giderdim. Güzel bir setti. Yine de babasının plak koleksiyonu onun hakkını vermiyordu. En fazla 15 plağı vardı. Belli başlı hafif müzik koleksiyonlarıydı. O 15 plağı binlerce kez dinlemiştik. Parçaları bugün dahi hatırlayabiliyorum. Her bir notasını. Plaklardan Shimamoto sorumluydu. Bir tanesini kabından çıkarır, plağın dış yüzeyini parmaklarını değdirmeden dikkatlice bir kaba yerleştirir ve minik bir fırçayla kafalığın tozdan arındırıldığına emin olduktan sonra iğneyi plakın üzerine itinayla indirirdi. Plak bittiğinde onu spreyler ve yumuşak bir bezle silerdi. Son olarak plağı tekrar kabına yerleştirerek raftaki doğru yerine koyardı. Bu prosedürü babası öğretmişti. O da bu direktifleri yüzünde müthiş ciddi bir ifadeyle gözlerini kısıp nefesini tutarak uygulardı. Bu sırada ben kanepeye oturur, onun her hareketini izlerdim. Ancak plak güvenli bir şekilde raftaki yerini aldığında bana döner ve hafifçe tebessüm ederdi. Ve her defasında şu düşünce beni sarsardı. Elinde tuttuğu bir plak değil, cam fanusun içindeki kırılgan bir ruhtu. Bizim evde plak veya pikap yoktu. Annemler pek müzik düşkünü değillerdi. Bu nedenle küçük plastik bir AM radyoyla müzik dinliyordum.
Rock and roll favorimdi ama çok geçmeden Shimamoto'nun klasik müzik tarzından zevk almaya başlamıştım. Başka bir dünyaya ait çekici bir müzikti. Ama bunun da ötesinde klasik müziği seviyordum. Çünkü Shimamoto o dünyanın bir parçasıydı. Haftada bir veya iki kez kanepede oturur, annesinin yaptığı çayı içer ve öğleden sonrayı Rossini üvertürlerini, Beethoven'in Pastoralini ve Peer Gynt Suite'i dinleyerek geçirirdik. Annesi orada olmamdan mutluydu. Kızının yeni bir okula geçişinden kısa süre sonra bir arkadaşı olmasından memnundu. Sanırım bunda temiz kıyafetlerimin de payı vardı. Dürüst olmak gerekirse annesini sevmeyi pek beceremedim. Böyle hissetmemin özel bir nedeni yoktu. Bana karşı hep kibardı. Yine de sesinde rahatsızlık verici bir şey seziyordum ve bu beni huzursuz ediyordu. Babasının plakları içinde en çok sevdiğim Liszt'in piyano konçertolarından biriydi. Her yüzde birer konçerto. Onu iki sebepten seviyordum. Öncelikle plağın kabı güzeldi. İkincisi tanıdığım hiç kimse, Shimamoto hariç tabii ki, Liszt'in piyano konçertolarını dinlemiyordu. Bu düşünce beni heyecanlandırıyordu. Etrafımdaki kimsenin bilmediği bir dünya bulmuştum. Sadece benim girmeme izin verilen gizli bir bahçe. Başka bir boyuta geçiş yapmış, yükselmiştim. Müzik tek başına harikaydı. İlk seferde bana abartılı, yapay, hatta anlaşılmaz gelmişti. Yavaş yavaş tekrar tekrar dinledikçe beynimde belli belirsiz bir imge oluşmuştu. Anlamlı bir imge. Gözlerimi kapatıp konsantre olduğumda müzik bir dizi girdaba dönüşüyordu sanki. Bir girdap oluşuyor, onun içinden bir diğeri şekilleniyordu ve ikinci girdap bir üçüncüyle birleşiyordu. Bu girdaplar, şimdi anlıyorum, kavramsal soyut şeylerdi. Her şeyin ötesinde Shimamoto'ya onlardan bahsetmek istiyordum. Ama onlar sıradan dilin ötesindeydi. Tamamen farklı kelime dizelerine ihtiyaç vardı ama onlara dair hiçbir fikrim yoktu. Dahası hissettiklerimin kelimelere dökmeye değip değmeyeceğini bilmiyordum. Maalesef piyanistin adını şu an hatırlamıyorum. Hatırladığım tek şey renkli, parlak plak kılıfı ve plağın ağırlığıydı. Plak gizemli bir şekilde ağır ve iriydi. Nat King Cole ve Bing Crosby'nin birer plağı da koleksiyona dahildi. Bu ikisini çok sık dinliyorduk. Crosby plağında yeni yıl şarkıları vardı ama biz mevsim ne olursa olsun dinleyip eğleniyorduk. Bu tür şeylerle tekrar tekrar eğlenebilmemiz tuhaftı. Yılbaşına yakın bir Aralık gününde Shimamoto'yla salonlarında oturuyorduk. Her zamanki gibi kanepede plak dinleyerek. Annesinin dışarıda bazı işleri vardı ve biz yalnızdık. Bulutlu, karanlık bir kış günüydü. Güneş ışıkları toz kümesiyle karışmış kalın bulut tabakasının içinden güçlükle parıldıyordu. Her şey kasvetli ve kıpırtısız görünüyordu. Alacakaranlık yaklaşıyordu ve oda neredeyse gece gibiydi.
Parafın ısıtıcı cılız ışığıyla bütün odayı kaplıyordu. Nat King Cole Pretend'i söylüyordu. Tabii ki İngilizce şarkı sözlerinin ne anlama geldiğine dair bir fikrimiz yoktu. Bizim için daha çok birer ilahi gibiydiler. Ama şarkıyı seviyordum ve o kadar duymuştum ki ilk mısralarını taklit edebilirim. Pretend you're happy when you are blue, it isn't very hard to do. Şarkı ve Shimamoto'nun yüzünü süsleyen enfes gülüşü benim için bir ve aynıydı. Şarkı sözleri belli bir hayat anlayışını ifade eder gibiydi. Yine de bazen hayata o şekilde bakmakta zorlanırdım. Shimamoto'nun yuvarlak yakalı mavi bir süveteri vardı. Oldukça fazla sayıda mavi süvetere sahipti. En sevdiği renk mavi olmalıydı. Belki de okula giderken devamlı giydiği lacivert renkli montuna uyduğu için o süveterleri giyiyordu. Gömleğinin beyaz yakası boğazına kadar dayanıyordu. Ekose bir etek ve beyaz pamuk çoraplar kıyafetini tamamlıyordu. Yumuşak, dar süveteri göğüslerinin hatlarını birazcık belli ediyordu. Kanepede iki bacağını da altına kıvırarak oturuyordu. Müziği dinlerken bir dirseğini kanepenin arkasına dayamış, çok düşsel bir manzaraya bakıyordu. Sence dedikleri doğru mu? Tek çocukların anne ve babalarının çok iyi geçinmedikleri fikri üzerinde düşündüm. Ama neden sonuç ilişkisini çözemedim. Nereden duydum bunu diye sordum. Bana biri söyledi. Uzun zaman önce. Çok iyi anlaşmayan anne babaların bir çocuğu olurmuş. Bunu duyduğumda çok üzüldüm. Dedim. Annenle babanın arası iyi mi? Hemen cevaplayamadım. Bu konuyu daha önce hiç düşünmemiştim. Annem fiziksel olarak çok güçlü değil dedim. Emin değilim ama galiba benden sonra bir çocuğa bakmak annemi çok zorlayacaktı. Kız veya erkek kardeşin olsa nasıl olurdu hiç düşündün mü peki? Hayır. Neden? Masada duran plak kılıfını aldım. Üstünde ne yazdığını okuyabilmek için çok karanlıktı. Yerine koyup elimle gözlerimi biraz ovuşturdum. Annem bir keresinde aynı soruyu sormuştu. Verdiğim cevap onu ne mutlu etmiş ne de üzmüştü. Sadece kafasını karıştırmıştı. Ama benim için tamamen dürüst ve samimi bir cevaptı. Konuşurken söylemek istediğim her şey birbirine girmişti ve yaptığım açıklama sonsuza dek sürecek gibiydi. Fakat anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Şu anda burada olan ben bir kardeşi olmadan büyümüştüm. Eğer kız veya erkek kardeşim olsaydı o zamanki ben şimdiki ben olmazdım. Dolayısıyla şu anda karşınızda olan bana kardeşlerim olsa nasıl hissedeceğimin sorulması tuhaf geliyor. Başka bir deyişle annemin sorusu anlamsızdı. Aynı yanıtı Shimamoto'ya da verdim.
Ben konuşurken gözlerini ayırmadan beni izledi. Yüzündeki ifadede insanları çeken bir şeyler vardı. Sanki bunları daha önce düşündüm elbette. Bir insan kalbini kaplayan tabakaları birbirinin ardına nazikçe açıyordu. Çok dokunsal bir his. Yüzündeki ifadenin her değişiminde dudakları hafifçe kıpırdamış, bir an için gözlerinin derinliklerindeki o zayıf ölgün ışık görünmüştü. Karanlık, dar bir odada titreşen mum ışığı gibiydi. Galiba ne demek istediğini anlıyorum dedi, olgun, sakin bir sesle. Gerçekten mi? Hı hı diye yanıtladı. Bu dünyada değiştirilebilen ve değiştirilemeyen bazı şeyler var. Ve geçen zaman geri döndürülemez. Bugüne kadar geldiysek geri dönemeyiz. Öyle değil mi? Kafamı salladım. Belli bir süre geçtikten sonra işler sertleşiyor. Kovanın içindeki çimento gibi ve artık geri dönemeyiz. Demek istediğin senin içinde büyüdüğün çimento artık sertleşti. Bu nedenle şu anki sen başka biri olamazsın. Sanırım anlatmak istediğim buydu dedim kararsızca. Shimamoto bir süre ellerine baktı. Bazen bilirsin işte düşünmeye başlarım büyüyüp evlendikten sonrasını. Nasıl bir evde yaşayacağımı, ne yapacağımı düşünürüm ve kaç çocuğum olacağını. Oo dedim. Sen bunları hiç düşünmedin mi? Başımla olumsuzladım. 12 yaşındaki bir çocuğun bu konuları düşünmesi nasıl beklenir ki? Peki kaç çocuk yapmayı düşünüyorsun? Bir süredir kanepenin arkasında hareketsiz duran eli şimdi dizinin üzerinde duruyordu. Eteğinin ekose desenlerini takip ederek amaçsızca parmaklarına baktım. Onlarda merak uyandırıcı bir şey vardı. Parmak uçlarından yayılan görünmez ipler tamamen yeni bir zaman kavramı etrafında tekrar örtülüyordu sanki. Gözlerimi yumdum. Karanlığın içinde karşımda girdaplar parlıyordu. Sayısız girdap doğuyor ve usulca ortadan kayboluyordu. Uzakta bir yerlerde Nat King Cole sınırın güneyindekini söylüyordu. Şarkı Meksika hakkındaydı ama o zamanlar hiçbir fikrim yoktu. Sınırın güneyindenin sözleri tuhaf, çekici bir havası vardı. Sınırın güneyinde muhteşem şeylerin olduğuna kesin kesin inanmıştım. Gözlerimi açtığımda Shimamoto hala eteği boyunca parmaklarıyla oynuyordu. Bedenimin içinde bir yerlerde şiddetli tatlı bir ağrı hissettim. Tuhaf dedi. Ama çocuklar hakkında düşündüğümde sadece bir tane olduğunu hayal edebiliyordum. Kendimi çocuğum varken düşünebiliyorum. Ben bir anneyim ve bir çocuğum var. Bununla ilgili bir sorunum yok. Ama o çocuğun kardeşleri olduğunu düşünemiyorum. O tek bir çocuk.
O hiç şüphesiz değerli bir kızdı. Karşı cinsten biri olarak beni çekici bulduğuna emindim. Karşılıklı olduğunu düşündüğüm bir his. Fakat bu tür duygularla nasıl başa çıkacağımızı bilmiyordum. Sanırım Shimamoto bilmiyordu. Sadece bir kez el ele tutuşmuştuk. Beni bir yerlere götürüyordu ve buradan acele et dermiş gibi elimi tutmuştu. En fazla 10 saniye el ele kaldık. Ama benim için süre 30 dakika kadardı. Elimi bıraktığında birden kaybolmuştum. Baştan sona çok doğaldı. Elimi tutma şekli ama onun da elimi tutmaya can attığını biliyordum. Shimamoto'nun elimde bıraktığı his beni asla terk etmedi. Tuttuğum diğer bütün ellerden çok farklıydı. Bildiğim dokunuşlardan başka. O sadece 12 yaşındaki bir kızın sıcak, küçük eliydi. Ama o parmaklar ve avuç içi bilmek istediğim, bilmek zorunda olduğum her şeyle dolu bir oyuncak kutusu gibiydi. Elimi avucunun içine alarak o şeylerin ne olduğunu göstermişti. Gerçek dünyanın içinde böyle bir yer vardı. 10 saniyelik süre boyunca esen rüzgarla havada kanat çırpan küçücük bir kuş olmuştum. Gökyüzünün yükseklerinden uzaklardaki bir manzarayı görebiliyordum. Çok uzakta olduğu için görüntüyü tam seçemesem de orada bir şey vardı ve bir gün oraya gideceğimi biliyordum. Bu düşsel manzara nefesimi kesmiş, içimi ürpertmişti. Eve dönüp masama oturduğumda Shimamoto'nun tuttuğu parmaklarıma uzun uzun baktım. Elimi tutmuş olması beni kendimden geçiren bir şeydi. Kalbimi günlerce ısıtan narin dokunuşu. Diğer yandan beni şaşırtmış, kafamı karıştırmış, hatta bir yandan da üzmüştü. Bu dokunuşla nasıl başa çıkacaktım? İlkokulu bitirdiğimizde ortaokul için Shimamoto ile farklı okullara gitmeye başlamıştık. Yaşadığım yerden ayrılıp yeni bir kasabaya yerleşmiştim. Yeni kasaba derken doğduğum yerden trenle sadece 2 durak mesafedeydi. Okula başladığım ilk 3 ay içinde Shimamoto'yu 3 veya 4 kez ziyaret etmiştim. Ama o kadar. Sonunda gitmeyi bıraktım. Hassas bir yaştaydık ve farklı okullara gidip 2 duraklık mesafede olmamız tamamen farklı dünyalara ait olduğumuzu hissetmeme yetmişti. Arkadaşlarımız farklıydı. Formalarımız ve kitaplarımız da. Vücudum, sesim, düşünce şeklim hızla değişimler geçiriyordu ve beklenmedik bir acemilik yarattığımız özel dünyayı tehdit etmişti. Tabii ki Shimamoto daha da büyük fiziksel ve psikolojik değişimler geçiriyordu ve bütün bunlar beni rahatsız etmişti. Annesi bana bir garip bakmaya başlamıştı. Bu çocuk neden hala buraya geliyor der gibiydi. Artık yan binada oturmuyor hem de farklı bir okula gidiyor. Belki de aşırı hassas davranıyordum.